Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz. Uzun zaman sonra e, abi kardeşe yeni bir video çekiyoruz ve hemen reklama giriyoruz bu oyunumuza da. Bunu yapacağım reklamda. Evet, hop hop. Bu reklam yani, ben oynamıyorum. Oo, direkt gittik. Ve kanalımız uzun zamandır video gelmiyordu. Niye gelmiyor dersiniz? Yani tatilde de ders falan çözüyoruz, çalışıyoruz. Umarım çalışmıyorsunuz. Evet, stop dedik ve nereye geldi? Tüfek geldi. Bugün G T A beş oynuyoruz. Birinci bölümle karşınızdayım. Evet, çok güzel. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Polislere biraz buluşalım. Bunlar Türk polisi değil arkadaşlar. Bunlara bakmayacağınız. Bu arada arkadaşlar, siz takdir mi aldınız yoksa teşekkür mü aldınız? Ben teşekkür aldım. Takdiri dört puanla mı üç buçuk puanla mı onun gibi bir şey kaçırmıştım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, takdiri üç puanla kaçırdım. Ama ikinci dönemde takdir alacağım. Bu dönem teşekkür oldu. üç puanla kaçırdı takdir. Takdir üç puanla gitti. Evet, sizden bu videoya on like bekliyorum. Kanalımıza doksan bir abone olmuş. Hadi kaç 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 kaç. Hapishaneye gireceğiz. Hadi bismillah. Hapishaneye atacaklar bizi. İnşallah paramız vardır da kurtuluruz. Evet. Ve ıhımda çok pis kar yağıyor. Video gelecekti ama çekemedim arkadaşlar. Evet. Bunun zaman sonra bir altı gün sonra bir kanalıma video çekeyim dedim. Gene oyun videosu. Evet, şu anda hapishanedeyiz. Yani oyun çok güzel, oynayabilirsiniz. G T A beş. Gerçek hayat. Bak basıyorum ve direkt tıklıyorum. Ama paramı verdim. Şimdi polislerin hepsinin intikamını alacağım. Ben şu polis değil değil mi? Şundan başlayalım mesela. Uf, ne yapalım, tombiyim. Yok, bayıldı bu. Ha. Bak polise bak polise. Yani onun polis olsanız ne yazar lan? Ha? Çek lan tüfeği çek. Silahımızı alırız. Hayırdır? Bismillah. Yani oğlum ne yapıyorsun? Ya bunu sevmiyorum. Oyunu seviyorum ama şeyini sevmiyorum. Hep reklama verip duruyor. Şuna bak. Hep içi gücü reklam. Bak ne yapıyor. Çarpı işareti var, basıyoruz, çıkamıyoruz ama. Bak. Bak. Oldu. Ay. Oğlum hem yapıyorsun hem atıyorsun. Allah Allah. Ya çıkalım biz en iyisi. Hadi devam edelim. Lan memur hayırdır lan? Abi bize bak, genç abimiz geliyor. Lan tombi kafandan vururum ha seni. Ya bak oğlum, memurunu bileceksin ne memursan. Ne oldu be? Ne oldu? Dibine girince mermi yemeyi unutuyorsunuz.
Vay, vay benim aslan. Uf, tek attım be kafaya. Lan tombik. Sana bir tekme atarım lan. Bu düşmüyor da. Oğlum tombik. Tombik sen tombik ne lan? Hepsini öldürdüm ya. Aa, ne uğraşıyorsunuz? Bir ne yapsam yaptığınızda intikamımı sizden böyle alırım. Tombikten bayılır. Ve darlayamadık lan. Darlayam. Darlayamadık. Darlayam. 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 Darlayamadık. Darlayam. Darlayam. Yok bu adam bile ölmez. Ulan mermi ben nereye sıkıyorum? Lan ne mermi? Ben mermi. Lan hop yoklu genç. Yoklu gence tek attım ha. Adam öyle tekme yapıştırırım, evin kapısının önüne atarım. İn yavrum in. Üf yine memur. Canım memur. Gel bakayım buraya. Seni bir, bir Türkiye'ye gömmüyorum. Sen oğlum kız git kız şuradan. Sen üzerine karışma. Ben bunu tek attım. Tamam sen de. Sen sana da tek, tek atarım ha. Diyemedim ha. Allah Allah. Tekme atarım. Bacım bak. Tüfeği bana gel lan buraya pompalı. Bak sana tek atarım. Bak. Ah. Ben boşuna yan tek attım. Ben bunu kim lan o? Üf ne memurlar gelmiş bir arkamızdan. Üf. Lan oğlum. Oğlum lan bana bak lan sen. Ya İkinizi de öldürürüm ha. Lan bu niye? Oğlum ağzını kırdık lan. Kaç güzel çok pis çok pis çok pis çok pis kalabalık. Şöyle şu ikisi var ya. Üf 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 üf. Lan sekiz tane mermi kaldı. Lan gelsinler. Hı, hayırdır lan? Hı. İkisi bayıldı ama ikisi bayıldı. Bacım bir git. Dövüşmeye bilmez. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Lan ne lan sen? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Bir sıkıntın mı var? Çek şunu. Lan bu memur da bir akıllanmadı ha. Hı. Ama ne akıllanmak bildiniz. Ne ne doğru durmak bildiniz lan. Sen bilemem ne yapacaksın oğlum? Heh. Hepinizi sürürüm ha. Şu memur dertten de anlamıyor ha. Heh, bu da öldü. Ölmüş mü? Ne öldü yalnız arkadaşlar? Şuna baksanıza. Evet, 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 evet. Bak vuramıyorum da. İki mermi kaldı. Ama geldiler. Savaşa geç, savaşa, savaşa direkt tekmeleri. Lan tek kişi adam gelmez lan o da. Oğlum hiç mi korkmuyorum ben de? Dur. Dur arkadaşlar ne yapacağım? Kalk bakayım ayağa. Bak nasıl sayıyor. Yıldızları sayıyor arkadaş. Hop cillop ki tam karnı. Anam anam tarıyorlar tarıyorlar tarıyorlar. Helikopterden tarıyorlar hem de. Kaç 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 kaç. Ee, imza atalım.
E, haydi görüşürüz. Buraya nasıl atıyorsunuz oğlum? Öldüm ki. Hmm, o helikopterden intikamımı alacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bye bye.